Arkadaşlar merhaba. Gümüş parlatmak, yani kararmış gümüşleri bembeyaz hale getirmek için kullandığım yöntemi söyleyeceğim size. Şöyle bir adet limon kullandım. Bunun dışında bir de karbonat kullandım. İki tane malzemeden, ana malzemeden kullandığım ürünlerle ikisini karıştırıp bir tane kaşık yardımıyla karıştırarak böyle bir yarım saat beklediğinizde yani kararmış gümüşlerinizi, yani tam beyaz olmasa bile arınmış bir şekilde beyaz bir vaziyette göreceksiniz. Şu anda ben kullandığım için nasıl yapıldığını size önden anlattım. Şu anda gördüğünüz gibi kullandığım malzemeler simsiyah olmuş vaziyette. Bir yarım saat sonra bekledikten sonra gerçek etkisini